İyi akşamlar sevgili izleyenler. B T V ekranlarından herkese merhabalar. Açmazsan yayın yazık olur dediniz. Görüyorum o yorumları. Böyle bir şey olabilir mi ya? Burada bin kişi bizi anlık bekleyecek. Biz yayın açmayacağız. Ne haddimize? Haddimize mi düşmüş? Ben burada altı kişiye yayın yaptığımı biliyorum. Değil ki sadece şu devre arasında on beş dakikalık yayında altı yüz kişisiniz. Yeri geliyor altı bin kişi oluyorsunuz. Yeri geliyor on altı bin kişi oluyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Bizde öyle bulup bunama yok. Ama biraz üzgünüm. Biraz değil aslında çok üzgünüm. Avrupa'da Rasim Ozan Kütahyalı'nın deyimiyle Konferans Ligi'nde yani, yani bizim takımlarımızın seviye olarak çok altında takımların olduğu birlikte ne yazık ki Beşiktaş'ımız evinde iki sıfır geride. Zaten elenmeyi garantilemişti. Ama şimdi iki sıfır geride. İlk yarı bitti. Herkesten bir bereket like istiyorum. Bir de yayınımızı izlerken abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz. Sevgili Umut Bey lakaplı Ümit Özat'la beraberiz. Ümit abi, sana geçerken ilk on biri say- sayarak bırakmak istiyorum. Kalede Ersin, Tayfur Sağbek, Onur Bulut Stoper, Omar Koley, Zaydutdinov, Salih Uçan Demir Ege, Cenk Tosun, Chamberlain, Rebic, Abubakar. Bir de soru sormak istiyorum abi. Rıza Hoca gelirken demişti ki bu takımda herkes yerinde oynayacak. Ama bugün Onur Bulut'u sağ bek, Tayfur'u ama sağ stoper, Tayfur'u sağ bek görüyoruz. Ne oluyor abi?
Yok, oyuncu yok.
Yedeklerde e, var. Aytuğ var. Stoper.
Olabilir canım. Yani bu kadar da. Şimdi bu maçın kaybı çok önemli bir şey değil.
Değil ama
Bu maç Beşiktaş'ı güçlendirir. Bu grubun en önemli takımı Bruges. Yani Bruges öyle Nordsjælland'dan falan az bir takım değil yani. Kopenhag kadar bilmiyorum ama onlardan da az takım olduğunu düşünmüyorum. Tabii Belçika Ligi, Danimarka Ligi'nden daha kuvvetli olduğu için e, onlar Konferans Ligi'ne kaldılar. Bu arada tabii seni esefle kınıyorum. Kara Kartal'a, ya Fenerbahçe'ye bu saygısızlığı yapıyorsunuz, bari Beşiktaş'a yapmayın. Nedir bu Konferans Ligi?
ne anlam?
Bak ben sana her zaman şunu söylüyorum.
<laughs>
Rasim'in ipiyle kuyuya inme.
Ama ne dedim? Rasim Ozan Kütahyalı'nın deyimiyle dedim. Konferans Ligi.
Ama kınamıyorsun Rasim'i. Bunu kabul etmem mümkün değil yani.
Ya şimdi şu şöyle bir realite var abi. Bizim takımlarımız eğer hele hele üç büyüğümüz bu ligde ise bu gruptan elini kolunu sallayarak çıkmalı.
Çıkamaz.
Ne demek çıkamaz?
Çıkamaz.
Yapma abi.
Çünkü Beşiktaş değil Konferans Ligi'ni, bu sene Intertoto Kupası olsaydı orada oynasaydı oradan da çıkamazdı.
Ne demek Şakir'e yok?
Ama abi aynı şey zaten.
Beşiktaş artık önümüzdeki senenin hazırlığını yapmalı.
Bak böyle diyoruz. Fenerbahçe'de geçen hafta yenildi. Bu akşamki maç çok kritik bir maç ha.
Abicim Fenerbahçe dokuz puan yapmış. Yenilse ne olur? Bugün de yenilse en kötü ikinci çıkar.
Yo öyle diyorsun da olur mu? Yenilirse rakibi yenerse büyük sıkıntı var.
Son maç yerde.
Ha o ayrı.
Son maç yerde tükmüyle boğar. Tükmüyle boğar yani. Bunu kabul etmem mümkün değil.
Türk müyle boğar ne abi? Kurban olayım ya.
Ya, tükürüyle boğar derler yani.
Tabii tabii tükürüğüyle boğar derler.
Şimdi
Doğru.
aslında
Fener, Fener'in son maçı Spartak Tırnava'yla değil mi?
baktığın zaman evet içeride çıkarabileceği de en iyi kadroyu çıkartmış.
Tamam şimdi
Ha burada ne olurdu?
ne olur abi?
Şunu tartışabiliriz. Colley'i sağ stoper, gerçi sol ayaklı olduğu için yapmadı belki. Sol ayağını daha iyi kullanıyor çünkü.
Normal.
Zayditinov'u belki sol stoper oynatıp.
Garibim Zaydutdinov da her yerde oynuyor.
Ha.
Anlık bu arada iki bin kişiyiz abi.
Şimdi şunu anlatmaya çalışıyorum. Bak. Beyler bakın. Benim yanlış anlamayın. Bu insanlar antrenörlük yapıyor ama hani biz çenemizden dolayı yapmıyoruz yani. Şimdi bakın yine buraya geleceğim.
Geniş al.
Esneklikten kastım şu. Arkadaşlar bakın. Şimdi ne oluyor?
O üçü beraber oynar abi.
Olmaz işte. Bunu kabul etmem mümkün değil.
O üçü beraber oynar mecburen.
O zaman Onur, Onur, Colley, Zaydetinov'la üçlü bir savunma yap.
Kalemi verir misin? Tamam. Evet.
Üçlü bir savunma yap.
Yani diyorsun ki abi şurada bir, iki, üç, beşli oyna.
Evet.
bir, iki, bir, iki.
Evet.
E, buraya da adam koyma.
Geleceğim.
Şunu çıkar.
Hayır çıkarma, çıkarma, çıkarma.
Ama çıkarmak zorundasın.
Hayır. Çıkarma.
Ne yapacaksın?
Bak şimdi.
Tamam geri aldım.
Tayfur'u sağ kenara koy.
Koydum ama ta tamam.
Rebic'i sol kenara koy. Tamam mı?
Tamam.
Çıkar Demir Ege'yi.
Tamam.
Al Chamberlain'i Salih'in yanına.
Tamam yani iki sekiz olacak.
Tamam mı? Hatta ondan da vazgeçtim. Üçlü yap. Şöyle yap. Al Salih'i buraya.
Dur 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 dur. Bir saniye. Evet şimdi yap abi.
Al Salih'i buraya. Al Demir Ege'yi buraya. Al Chamberlain'i buraya. Rebic de burada mı?
Evet. Üst üste bindi. Dur. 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 Evet.
Ha, bak şimdi bak. Bak. Al baba Abubakar'la Cenk'i çift santrafor üç beş iki oyna.
Bravo.
üç bir esneklik diye bir şey var.
Tay Tayfur burada yine.
Sizler yıllardır antrenörlük yapıyorsunuz. Biraz esnek olun.
Bravo abi sana. Bravo abi sana.
Yani hep dört iki üç bir, dört iki üç bir. Bu demek değil ki sen üç beş iki oynadığın zaman galip geleceksin. Ama en azından bir arayış içerisinde olduğunu, eksiklerde neler yapabileceğini gösterebilmen lazım. Nedir ya bu antrenörler dört iki üç birin esiri oldu. Yıllar öncesinde üç beş iki vardı sarkık liberolu. O zaman da antrenörler üç altı bir oynardı. Yani üç altı bir oynayınca ortasında bir fazla olunca ne oluyordu ki? dört dört ikide bir adamı geri çektiler, dört iki üç bir oldu. Gibi gibi. Yani maalesef bizim yerli antrenörlerimiz flexible değil.
Yani değiller.
Esnek değiller. Bağlılar. Bir şeye takılıp kalıyorlar. Bunu Okan Buruk için de söyleyebiliriz. Onun dışında bugün Brugge'un Beşiktaş'ı yenmesi, başka bir tabirle Beşiktaş'ın Brugge'a yenilmesi çok mu önemli?
Çok önemli değil.
Değil. Beşiktaş'ın buradan güçlenerek çıkması lazım.
Ama
Hangi anlamda? En iyi antrenman maçtır. Bir fizik anlamında, iki verdiği mücadele, vereceği mücadele anlamında. Bu maçlar Beşiktaş'ı Ankaragücü maçına, bir sonraki Beşiktaş maçına daha kuvvetli çıkarır. Daha diri çıkarır.
ama Ümit abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bir yandan bakıyorsun dün akşam aynı ligde mücadele ettiğin takım evinde üç bir geriye düştüğünde üç üç yapıyor. Sen evinde bir üçten iki yiyorsun. Reaksiyon gösterebilecek misin? Soru işareti.
Şimdi bak. Örnekler çok böyle yani böyle şey örnek değil.
Bence çok doğru bir örnek abi ya.
Neden değil anlatayım sana.
Neden?
Bir, Galatasaray'ın kadrosu Beşiktaş'tan fersah fersah önde.
Tamam işte ben de onu diyorum. Sen nasıl yarışacaksın ki abi o zaman?
United'da tamam bak şimdi.
İşte o zaman senin yarışamayacağını düşünüyor herkes bu sefer de.
Tamam zaten yarışamıyorsun bu sene.
Evet işte.
Sen önümüzdeki senenin hazırlığını yapmak zorundasın. Bunun için de kim hangi pozisyonlarda, farklı pozisyonlarda nasıl oynar, hangi performansı verir, bunu buna bakacaksın.
Buna bakacaksın.
Buna bakmanın tek yolu da kaybedecek hiçbir şeyin olmadığı maçlarda bunu denemendir. Yani bugün bir Ankaragücü maçında kayıp, bir Fenerbahçe maçında kayıp tamamen şampiyonluk yarışını bitirir. Rıza Çalımbay'ın her ne kadar, zaten Rıza Çalımbay'ı bekleyen bakın. Şimdi bunu söylüyoruz. Yazıyorum buraya. Tarih yirmi sekizin bugün.
Bugün ayın yirmi sekizi. Ama bu bugün konferans ligi'nde özel bir şey varmış abi. Sen söyle.
on gün sonra bunu yine bizim çok bilmiş medyanın başka kalemlerinin dilinden kendileri söylemiş gibi duyabilirsiniz. Bu söyleyeceğimi. Arkadaşlar, şimdi bakın. Tabi Bişar beni manipüle ettiği için zaman zaman
Ne anlamda abi? Ne manipülasyonu ya?
söyleyeceğimi de unutuyorum. Bakın Rıza Çalımbay için çok büyük bir tehlike var.
Nedir?
İki başkan da Bayern Münih kulübünü örnek alarak Hoeneß ve Rummenigge'yi, işte ben Şifo Mehmet'le geliyorum, ben Samet Aybaba'yla geliyorum, Feyyaz Uçar'la geliyorum, Beşiktaş'ın çocukları futbol yönetecek, güzel. Ancak unutmayın, üçü de öyle ya da böyle faal antrenör. Yani buradan ne çıkardı?
Kimler faal antrenör? Ama Mehmet Şimşek, Mehmet Şimşek.
Şifo Mehmet faal antrenör.
Bakan Bey beni andı.
Şifo Mehmet faal antrenör.
Evet. Mehmet Özdilek.
Feyyaz Uçar bir sene önceye kadar yine üçüncü ligde takım çalıştırıyordu.
Aa evet doğru.
Samet Aybaba faal antrenör.
Tamam. Rıza Çalımbay faal antrenör.
Şimdi burada ne çıkıyor? Olası bir kötü gidişte antrenör aramayalım,
Sesim az mı sana bakın.
İçeriden gelsin.
Mehmet Hoca sen takımın başına geç. Antrenör aramayalım. Samet Hoca sen takımın başına geç.
Ses. Sesime baksınlar.
Şimdi evet, Samet Hoca gibi bir adama Beşiktaş Kulübü çok haksızlık yaptı. Bugün Şenol Güneş denen hocamız iki şampiyonluk yaşadıysa bunun temelini Samet Aybaba attı ancak. Aykut Kocaman Daum'un üstüne spor direktörü olarak gelmeseydi belki Fenerbahçe'ye teknik direktör olma şansı bu kadar kolay olmazdı.
Olmazdı.
Bugün Şifo Mehmet'in de herhangi başka bir görevle gelmeden Beşiktaş antrenör olma şansı var mı?
Yok.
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 Hala hazırda
Gelecek de adım adım gelecek. Mesela ya da İsmail Kartal Fenerbahçe'de yardımcı antrenör olmasaydı asla birinci antrenör olamazdı.
hala hazırda hala hazırda Samet Aybaba da öyle mi? Öyle.
Tabii öyle.
Yani niyet okumak değil. Asla şunu diyemem. Hiçbirisi Rıza Çalımbay'ın kötü gitmesini beklemez. Ama Rıza Çalımbay'dan sonra bunu buraya yazıyorum. Birinden biri eğer Rıza Çalımbay devam ederse, diyelim devam etti, ikinci yarının ortasına bıraktı. Hasan Arat kazanırsa Samet Aybaba, Serdal Adalı kazanırsa Şifo Mehmet geçiş döneminde takım başına geçecek. Yani faal antrenörü, ben antrenörlüğü bıraktım demeden Rıza Çalımbay'ın üstüne koymak Rıza Çalımbay için bir tehlike.
Bizim ülkemizde o sistem öyle işlemiyor. Çok doğrusun. Çok haklısın abi. İkincisi, sportif direktörlük başka bir şey. Teknik direktörlük bambaşka bir şey. Dünyada da zaten sportif direktörden teknik direktör yapmıyorlar. Teknik direktörden de sportif direktör yapmıyorlar. Ama biz her şeyi yarım yamalak aldığımız için bu sistemi de yarım yamalak alıyoruz.
Şöyle Matthias Sammer de yanılmıyorsam antrenörlüğü denedi ama sonra antrenörlüğü bıraktıktan sonra teknik spor direktörlüğü denedi.
Başka bir şey abi işte zaten.
Tamam. Ama şimdi konuyu saptırmayalım.
Aynı şeyi bahsediyoruz şu anda.
Yani maçın teknik olarak çok konuşacak bir tarafı yok. Ama Aykut Hoca, Aykut Hoca hocayken Daum üstüne spor direktörü olarak gelseydi kabul eder miydi? Etmezdi.
Ötmezdi.
Yani kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına yapmayacaksın.
Niye?
Eğer Şifo Mehmet spor direktörü oluyorsa, Samet Aybaba futbol koordinatörü oluyorsa hocayı da onların tercih etmesi lazım.
Niye kendin oldun?
Ha ikisi de çıkıp biz bu takımın hocası Rıza Çalımbay olmasaydı ve biz gelseydik Rıza Çalımbay'ı zaten getirecektik diye samimi bir şekilde, inandırıcı bir şekilde bunu derlerse buna bir şey demem.
Evet.
Ama bunun inandırıcı olduğuna kimse inanmaz.
Bir şerh düşmek lazım tabii yani bunun.
Kimse inanmaz. Şerh düşmeyi sen iyi bilirsin sevgili avukatım. Yani e, ama Şu Bruges maçı Rıza Çalımbay için hiçbir zaman bir ölçü olmaz. Beşiktaş için hiçbir ölçü olmaz. Bakın mesela Şenol Güneş gitti, değişen bir şey olmadı.
Sen ama bence ben, bence çok masum düşünüyorsun abi ya.
Burak Yılmaz geldi, değişen bir şey olmadı.
Yani ben bu, bu tür maçlarda e, Rıza Çalımbay'ın puan kaybederek hem kendi takımının havasını kaçırdığını hem de Beşiktaş'ı havasını kaçırdığını düşünüyorum yani.
Bak Beşiktaş'ın boyu Beşiktaş'ın boyu on üzerinden altı.
Beşiktaş camiasının, yanlış anlama. Tamam.
yüz üzerinden altmış. iki metre üzerinden bir altmış. Bu ne bir seksen olur, ne bir yirmi olur.
Doğru, eşek kuyruğu gibi demişti ya Ahmet Hoca bana.
Ne uzalır ne kısalır.
Tabii.
Onun için burada ne yapacak? Önümüzdeki sene bir defa bakın size bir şey söyleyeyim. Bana iki yönetimde pazar günü belli olacak. Bana şu samimiyeti göstermesi lazım. Geldiği günden itibaren şunu yapmalar lazım. Arkadaşlar bakın buraya. Rıza Çalımbay'ın mukavelesini yırtacaklar. Hocam gel. Önüne üç yıllık bir mukavele koyuyoruz diyecekler.
Oo. Abi önce biraz bir başarı olması lazım. Bir şeyler olması lazım ya.
Hayır hayır. Bir de anlamadın. Elbette buna katılıyorum. Ancak ikisinin de Rıza Hoca ile devam etme, samimi devam etme niyetleri varsa bunu yapmalar lazım.
Ben hiçbirinin samimi devam etmeyi niyeti olduğunu düşünmüyorum.
O zaman o dediğim sıkıntılar baş gösterecek.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hatırlıyor musun abi? Galatasaray'da başkan adayı olmak için iki seçim önce, bir seçim önce herkes e, mecburi bir açıklama yapmak zorundaydı. Fatih Terim'le çalışacağız, Fatih Terim'le çalışacağız diye.
Herkes değil. Burak Elmas yaptı çünkü Samet
Hepsi yaptı. Hepsi yaptı, Fatih Hoca ile çalışacağız, devam edeceğiz diye.
ya biri biri tam yapmadı.
Ne oldu? Burak Elmas geldi.
Biri tam yapmadı çünkü ya şöyle
Olur mu yaptı ya o be kır saçlı adam. İsmi aklıma gelmiyor şimdi.
o bir pol bak tamam değil.
Hamamcıoğlu.
Eşref Hamamcıoğlu Fatih Terim'i sevmez.
O ayrı ama açıklama yaptı, ben hatırlıyorum.
Bak sevmez. Seçimde bunu bir koz ya Bişar'ım sen biliyorsun bu bir strateji.
Bir stratejiydi. Ha.
Ama Burak Elmas'ın ki samimiydi çünkü o Fatih Hoca'yla yola çıktı.
Samimiydi. E, tabii.
Onu Fatih Hoca seçtirdi.
Ama ne oldu sonra?
O başka. Sonrası başka.
Birbirine girdiler. Birbirlerine girdiler abi.
Sonrası başka.
Ya bizde bir bizde kurumsal bir yapılanma olmuyor abi.
Olur. Niyet hasıl olursa olur.
O ayrı. Demek ki niyet ayrı. Bak çok güzel.
Sen burada kurumsal bir yapıya doğru gidiyorsun değil mi? Ne var? Bunda en önemli şart ne?
Bilen belli. Vallahi çok çalış bak, Allah'a bırakmak abi, yemin ediyorum yani.
O başka. Devamlılık.
Devamlılık zaten öyle abi.
Devamlılık.
Bak şimdi mesela sen bir yıldır bizdesin.
Anladın mı?
Okan abi, Evren abi bir yıldır bizimle. Yani
Belki birebir örnek olmaz ama sen gelir gelmez Rıza Çalımbay. Ha, şimdi arkadaşlar bakın bir şey daha var. Hani vardı ya dünyanın en büyük takımı Galatasaray diyen efsane ilan ettiğiniz zat Emre Belözoğlu.
üç olmuşuz.
Çok merak ediyorum Ali Koç da Aziz Yıldırım'ın seçiminde kime oy kullandı diye söyledim.
Ali Koç'a mı kullandı, Aziz Yıldırım'a mı kullandı? Diye. Şimdi bana des ki ya Ümit abi ne alaka desene, Ümit Hoca desene ya.
Ne alaka abi?
Rıza Hoca kongre üyesi.
Kim oyu kullandı?
Kime oy kullanacak?
Aynı şey Fatih Terim için de Fatih Terim gitmemişti.
Tamam. Abi Fatih Terim hani siyaset üstü deriz ya. O orada öyleydi.
Rıza Hoca öyle değil.
Değil.
Değil. Çok doğru bir yorum.
Anladın mı? Şimdi başlasın.
Bu ara maç başladı. Devam edelim istiyor edelim.
Ediyoruz.
Tamam.
O gün maç olursa Rıza Çalımbay gitmezse eyvallah.
Benim dokuz dakika sonra başka bir yayınım var. T V beş. <laughs> Oradan arıyorlar. Özür diliyorum.
Vay arkadaş ya. Bunu kabul etmem mümkün değil. Arkadaşlar
Şunu oradan arıyorlar. Bak sana yemin ediyorum.
görüşeceğiz. Görüşeceğiz.
<laughs> Çok özür diliyorum lafım yarım.
Görüşmek üzere. Estağfurullah.
Vallahi özür diliyorum.
Arkadaşlar bakın. İki saatlik yoldan geliyorum Beşiktaş devre arasını yapmak için. Balıkesir'den çıktım buraya geldim. Bu yağmurlu havada
Özür diliyorum. <laughs>
iki saat on dakikada yüz seksen kilometre hızla bu yolu geldim. Ben bunu hak ediyorum arkadaşlar.
Ya sen çok haklısın abi de özür diliyorum vallahi. <laughs> Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz.
Sırf Beşiktaş'ı çok sevdiğim için. Bak ben Fenerbahçeliyim ama Beşiktaş hakikaten çok sevdiğim bir takım. Beşiktaş'ın bu halde olması canımı acıtıyor.
Ben de Beşiktaş'ı çok severim. Benim de çok canım acıyor. üç sıfır oldu. Arkadaşlar maç yok tövbe. E, Fenerbahçe devre arası beraberiz. Maç sonu da Ümit Özat, Ahmet Çakar ve Rasim Ozan Kütahyalı ile beraberiz. It's in the Game'de. Hoşça kalın.